Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
O deriyi oradan çekseydin herif.
Getir anne, az daha su dök bakayım.
O erişte olmadı onun.
Onu dur çekecek. Dur beraber çekelim şimdi. Dök bak. Bugün arkadaşlar annemin eriştemizi kesecek.
Sert olsun ya.
Sert olacak. Dur tamam dur.
Çekmeyeceğim zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu al hele anne.
Ne yapalım?
Şunu ip düştü. İp ip.
Olmazsın.
Yok yok dur.
Heh, onu ben bir şey.
Arkadaşlar bol yumurta ve tuzlu su.
İyice sert olacak biliyor musun?
Biliyorum anne.
Öğrendiniz kadar öğrettik de.
İyi. Hani gayrı sen hamur mu yoğuruyorsun da? Hep ben yoğuruyorum.
<laughs> Benim kalan yormuyorum.
İyi.
Anne bu benim üstümü batırır mı?
Ne? Hamur mu?
Hı.
Batırır. Döndüreceksin ya.
Minder koysam üstüme.
Niye karardın ya?
Bir şey örtmen lazım.
Yeterin.
Arkadaşlar hamurumuzu yoğuracak.
Kurumamış mı lan onlar?
Bunu kararacağım hadi.
Ondan sonra eriştemizi kesmeye başlayacak. Her sene bu kadar keserek annemin. İki kova oluyor. Bir kovasını annem alıyor. Bir kovasını da ben alıyorum. Yetiyor bize.
Vereceğim.
Geçen sene hep halamla beraber kestiydik. Bu sene halam istemedi. Dedim keselim dedim, istemedi.
Babam da köyün ortadaydı.
Çıkmış mı?
Hı.
Bu normal börek hamuru gibi de veyahut da çörek hamuru gibi de yoğrulmuyor arkadaşlar. Biraz sert yoğruluyor. Makinenin ağzına veriliyor ya. Sert olmazsa hem askıda durmaz hem de makinenin ağzına makineyi bozar yani.
Yapışır.
Ha?
Yapışır mı?
Makineye yapışır.
O da çekmez.
Çekmez makinemiz. Annemle gibi çekebilirim istersen oradan bak. Gidip de.
Tamam.
Ben yoğurayım.
Çek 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 çek.
Koy yanına koy.
Çek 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 la. Burada ne ördün la?
Tamam.
Olmadı la buralar.
Tamam lan dursun ne olur zaten kurula.
Çek la. Çek çek ayağını. Çek.
Dökülüyor.
Yok la yıktıymış bura.
Bunlar bizim topladıklarımız mı?
Ee.
Annemler mi açtınız?
Bunlar niye kararmış değil mi?
Suya da girdi mi suya da?
He?
Suya da girdi mi?
Yok. Oraya bakma sen. Gelse de kulak. Hadi.
Döktüğüm su arkadaşlar tuzlu su. Annem bir iki gün öncesinde ıslattı. Kaya tuzuyla beraber.
Buraya un dök gayrı anne bakın.
Su döktüm bir de.
He. Ne vardı anne şu bana anca yeter.
Oo. Yok yani.
Sen dök o da un dök bakayım sen. Elinden dök dök onu buraya.
Az mı yapacaksınız anne?
Anne.
Az mı yapacaksınız?
He annem yeter bu bize. Heh, dök dök evet. Dur bakayım bir yedirim bunu. Ne yedin ya?
Güzel
Ama ben bir ağzını açmış gibi şey.
Geçmiş. Güzel.
Niye?
Tatlıyı değil kenardan geçmiş.
Ha.
Şey.
Az daha dökül anne.
Un mu?
He.
Cıvık oluyor ama. Sanki makinenin dışına girerse ben de sana girerim.
Ne bir şey olmaz sen yap.
Şöyle. Ne oğlum? Kaç kırdın?
15-20 lira kırdım herhalde.
Ben on kırıyordum.
Sert oluyor daha cıvık oluyor diyor anneanne.
Yok ya sert olacak ya.
İşte ya.
Olsun.
Sert zaten.
Öyle.
Hani ya mı?
Ya işte var sert diyor babam rahmetlik. Nasıl yoğurdu, nasıl gider.
İşte sert sert dur daha yapacak anne.
Daha kaç testi yoğurduk daha? Bunda ne var? 3 test, 4 test ekmek şey dedik, yerse keser. Aman yarabbim. Gece gündüz onu yedik.
O zaman o vardı ya piyasada.
Vay bak. Gördüklerimiz hep geride kaldı.
Ama kalsın da gelmez.
Ya bu nasıl israf ettik, nasıl israf ettik.
Patuzlarda, şeylerde, harmanlardan.
Sapta, cicaklarda.
Şu sıcaktan şimdi harmana gidileceğiz işte.
Giderdik harmana, yemek götürürdük. Irgatlar yerdi.
İyi sert oldu hem de.
Nasıl diyor, yok. Değil,
İşte anne parmaklarım gücüm gidiyor.
Anne seninkini yap da sonra anneannemkini yoğuracaksınız.
Yo annem hep bu.
hepsi bu ya, ben ızı çıkarsam kesin.
İkimiz bölüşecek bunu annemle.
Benim var da bana yeter, buna kimse bu kalsın çoğunu.
Yeter bu bize.
Bana bir şey yeter.
Arkadaşlar bu şekilde hamurumuzu özleştirdik. Erişte yaptığımız için biz böyle uzun bir şekilde açarız erişteyi. As yok ya arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde yaparım. Hani yuvarlak beze almam. Yuvarlak beze aldığımız zaman açtığımızda hamur da yuvarlak oluyor.
Şu büyük oldu ya.
Olsun olsun uzunluğuna bir şey yok. Uzun yap, uzun böyle. Eğer bizim gibi yaparsanız bu şekilde çok kolaylık oluyor arkadaşlar.
Hava nasıl sıcak ya. Yandım.
<laughs>
Arabaya kaç çektiniz mi dün la?
Ne?
Kaç çektiniz mi?
He.
Lan nerede?
Aksaray'ın yolunda.
Ne yapacağım da gaz var şimdi.
Vallahi gaz mı aldı, benzin mi aldı, birinden birini aldı ya.
Benzin aldı. Gaz almayacağım dedi ya.
Benzin değil lan kalk.
Gaz mı almış?
He.
Gaz aldı ya. Ne yapacağız? Başka parası yok.
Ne öğrenelim ya?
Ne olacak, araba gidiyor oraya mecbur ya alınacak.
He.
Yar içinden olmasa da asas var.
Ah.
Sonra
Ama bitti ama bak.
Ne var da gidip gelen kadar bitiyor gayrı Aksaray'a ne?
Aksaray uzak. Ne?
Aksaray'da 100, 150 lira para yakıyor.
Değil mi?
He.
Çoğunu bana bir de üstüne de koyayım da şey yapışmasın.
Aynen vay.
Açarken görürsünüz arkadaşlar, göreceksiniz. Niye böyle yaptığımı. Bezeleri ben bu şekilde uzun uzun yapıyorum.
Allah şükür.
Hani merdanenin açıldığı zaman daha böyle uzun oluyor, güzel oluyor. Kolaylık oluyor. Eğer bizim gibi makinede kesiyorsanız yuvarlak beze almayın.
Nasıl uyanmak? Büyük büyük alırdı.
Yuvarlak alırdık. Bir canımız okurdu o yuvarlak beze bizim.
Kim öğretti ya bunu almayı?
Ya.
Nereden gördün?
Kendi öğren.
Kendi elime
Kendi kendine öğrendi.
bir yerden öğrenmene gerek yok ki. Aklını çalıştırdın mı öğrenmiş İsmail.
Niye öğrenmeye fikrin olursa.
He. Baktım yuvarlak yuvarlak açıyor anneannen gel. Ondan sonra da onu da ortadan şöyle kesiyorlar. O da ipince oluyor.
Bu iyi kalın oluyor.
Ayağım nasıl kaşındı ya.
Makineyi sarmayı unutmadı. O da keseceydi. Bilmedim ne öldü. Keselim dayı da gitmeden dedim. Tamam dedi, yok.
Arkadaşlar bu şekilde hazırlığımızı yaptık. İsmail kıvratacak makineyi. Makinemiz bu. Erişte makinemiz. Şöyle üç gözü var. Hem şurası. Biz şu ince gözde yaparız arkadaşlar. Şu kalın gözü, şu da açma gözü de bunu hiç kullanmazdık. Genellikle burada. Burayı da mantı yaparken bazen kullanıyor. Şuradan akıyor. Buradan annem bu şekilde alacak. Asacak. Hamuru buraya koyduk. Hani ağırlık yapsa diye. Ben de öbür tahtada oturacağım. Şöyle buraları da serdik. Bu şekilde asacak annem orayı. Altlarını filan.
Ne?
Yok. Bıçağı alırım. Bıçak.
İşte anne bıçak.
Yok bıçak değil ya. O şey bıçağım vardı ya.
Ha.
Baban yitirdi. O nereye soktu diye benim. Ben buna niye sokmuşsun ben? Hayır.
Ya öyle eline geçti atıverdim buraya.
Ama onu nerede attım? Ondan işim yoktu ki. Ben işte seni orada kestim ben. Bıçağı niye atmıyorum?
Bunu asın.
Gelince burada yaptım demek.
Hadi hadi yolaydılar.
Hadi koçum öyle.
Sen orada ben onları. Aman oturamadım da.
Sandalye getireceksin sen kendine. Sandalye.
Sandalye
Nasıl tutacak ya bunu?
Sandalye oturur tutar.
Aba.
Dizi ağrır öyle.
Oh, neyse.
Arkadaşlar bakın bu şekilde hamurumuzu açtım. Yavaş telefonu hiç ıngıldatma. Yavaş. <laughs>
Ana. Kaldıramadım ya oğlum.
Tamam. Ha, oraya otur. Gel bize doğru biraz. Tamam.
Görünüyorsun.
Arkadaşlar bakın bu şekilde açıyor uzunluğunu. Al oğlum. Telefonu da biraz uzağa koyduk.
Dur bakalım.
Anca ayarladım. Tripodu getirmedik.
Ben yaparım anneme şunu.
Dur bakalım.
Un atın bol bol canazı.
Şuraya sokacağım şuraya. İsmail sok.
Biliyorum anne, biliyorum.
Tamam koy bakalım. Tamam at.
Böyle.
Sen tut.
Sen at sen. Sen çek sen çek sen çek. Ben tutarım. Sen çek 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 çek. Tut tut tut. Çek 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 çek. Tamam. Aferin sana oğlum. Aferin annem uğraşı yok diyordu bak nasıl iyi, iyi işte oldu bak.
Aferin neyi?
Yumurtayı aklına getirdi.
Yumurta olmuyordu, bunu hiç tutmazdı.
Evet, ben de <laughs> bahar açtı ya.
He.
Onun için içmeyecektim. Öyle derim yerim diye.
Gitmeyeceğim de annem zaten o yumurtayı alıyor, yiyor anne.
Ben mi yaptım, sen kendin yaptın.
Aa, aa, onu mecbur basılacak.
Bunlar bastın.
Onu basılmayınca olmaz. Dur, kıvratma. Bak iyi dur. Temiz ol.
Bakın arkadaşlar bu şekilde açarım ben.
Dönüşmeyelim, iyi geçinelim.
Hadi bakalım al.
İyi. Dur. Dur.
Bu şekilde çok kolay olur.
Tamam tamam yeter, ben açarım.
Hadi.
Köylülerimiz de izliyor ya böyle hani kolaylık olsun herkese.
Hadi, hadi, hadi.
Sen tut.
Sen ben tutarım. Sen yavaş yavaş. İyi efendi.
Ben atarım onu.
Ben atarım. Ben attım. Tamam atma. Ben attım tamam.
Tamam, dövüşmeyin, dövüşmeyin.
Tamam sen de atmazsan. Sen atmazsan.
Ana.
Sen pastamı iyi tut sen. Makinemi iyi tut. Sen bakma. Heh.
Makine annemin en değerlisi İsmail bak ha.
Yanında bir kızıma vereceğim.
Kime?
Gaydalan istiyor o da ne bileyim.
Ver onu.
Abo bacağı.
İstemiyor da.
O nasıl almış? Ver gitsin.
İyi kardeşimin hatırası bu.
Olsun kızın hatıra yapar dayımın diyor.
İşte o da öyle diyor. Ben de hatıra yapayım daim diye diyor.
Aynen.
Ben
Ben yaparım, ben yaparım.
Aynen öyle.
bakın bari dedim. Aklıma bir güvenim dedim. Yavaş öyle gitme.
Benim var zaten benim.
Sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin.
Ben de uçmayayım mı?
Ha, yavaş öyle gitme. Kardeşim getirdi.
Anne.
Olacak gayrı, yapacak bir şey yok. Ama senin önünde bir sürü bak benimki gibi var. Örtsene üstüne.
Bir minderi batırdım bak.
Şu battı gayrı çırpar.
İçine girsene içine. Nasıl yığılmış bağımlı.
Hangisi? İyi.
Anne sen ne yap biliyor musun? Sen sadece tut, ben unu buraya koy. Ununla beraber at onu.
Sen ona hiç karışma. Sen sadece dönder. Unuma benim karışmaz. Dönüşmeyelim bak. İyi iyi geç.
Sen ayarlayaman İsmail, dur sen.
İyi iyi geçinelim akıllı. Kınarlar bizi bak seyirciler. Sayın seyircilerimiz. İyi bakın dönüş yok İsmail'le. Nasıl gülüşüyorlar bak. Güldürüyorum bizi diyor. Hep bir nasıl konuşuyorsunuz diyorlar.
Tamam koy sen.
Hı.
Açayım mı?
Ha, aç, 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 tamam. Ha, iyi tutuyor.
Bugün de bir sıcak var arkadaşlar var ya, inanır mısınız?
Karnını zor kesiyor.
Her an 40 derece var belki fazlasını bileyim. Ama daha yeni sıcağı gördük böyle. Bu sene hiç sıcak olmadı.
Bas bas taksiye bas İsmail'e gitmesin. Oh, nasıl oldu kız işte.
Göz değeceğim biraz daha.
Bak hele nasıl sünüyor ya.
İyi.
Bak hele bak.
Niye hiç özü yok gibiydi ama hamur.
Aç İsmail. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa annene tut annene, annene bu var annene.
Hadi bir sev var. Tamam değil mi?
Ya Allah.
Onun için döndüreceksin annenlere bir.
Ya Allah ya Bismillah.
Zehirlemem ne?
Yok canım hamurda.
Ağzımızı yıkalım vallahi.
Nasıl iyiymiş ha, tuzlu tuzlu.
Tuzlu mu? Evet.
Peki.
Kira ayarlayabilsen şu telefonu annenle oraya götürtürürüm İsmail de asıyor ya.
Onu sonra yapar. Son kala 2-3 tane onu gösteririm.
Hamur bayağı sert ya. Biraz açması zor oluyor arkadaşlar. Çünkü bu hamur sert yoğruluyor.
Ne ben yiyorum ya, bir şey olmaz ne?
Dedim de yeme.
Niye?
Dokunabilir yani.
Pek tuzlu. Al ye de.
Yok ben yemem.
Ben şunu hazırda bekletim anneannem. Hadi anneannem gelmeye açsam herhalde öldürür beni.
Yok açma. Açma açma.
Bak ucunu sadece birazcık daha ondan sonra.
Taktım.
Böyle işim var.
Un beni mahvediyor. Una alerjim var.
Allah Allah.
Burnuma bir gelsin yeter ki. Ama normal kış ayında değil. Anne bu ayda ben alerji oluyor. O da her şeyi bana dokanıyor. Normalde undan o kadar uğraşırım arkadaşlar. Hiç dokanmaz hani kışın. Geçer ekmeğe gittik, o zaman da hiç dokanmadı. Bu ayda 7. ayın 20'sinden sonra 8. ayın son 20'sine kadar falan işte bir ay bana bir alerji oluyor böyle. Ama neyden oluyor bilmiyorum.
Mira. Haydi anne haydi.
Unun başına gelemiyorum.
Yavaşsın yani.
Güneşe çıkamıyorum.
Başladım.
Yavaş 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 efendi efendi ya.
O nene bir tuzlu biliyor musun?
Acelemiz yok.
Evet.
Nasıl güzel pek tuzlu.
İnsan iyi tuzlu.
Hmm.
Şeysine pişirirken tuz atmazdık.
Erişte tuzlu olacak oğlum. Anam rahmetli pek yapar.
Anne ne? Anne ne?
Yiyor musun? Hadi bir.
Ah.
Hadi hadi aslanım hadi. Aç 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 aç. Hı. Hadi.
Başla.
Aç. Aç oğlum. Ben bırak bırak bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. Tahtaya mı otur? Koluna mı otur? Hı. Tamam. Ha, iyi rast getirdik böyle cami bir saatinde. Bu çocuğa şöyle bilmedi. Niye bilmedi mi? Bilmediler mi ki onu?
Bilmem.
Şey, küçükken de
Sedası.
Başka bir tane adam verdi sana.
bana yaptırırlardı İsmail bu şeyi.
Ne?
Senin yaptığın işi.
Nerede?
O ne?
Şunu.
Şuraya. Buraya çeker.
Bana kıvrattırırlardı. Ben de kıvrattırmasınlar da ben de açım diye canım istemezdi. Hamur işini vermezlerdi bana.
İyi. İyi.
Küçüğüm diye.
Anne hocaya sordum ben. Hocam dedim Sela ezberlese Sela'yı da okutturur musunuz cuma günleri dedim de.
Ne?
Okuttururum dedi.
Ezberle.
Bunları bir yapın da ondan sonra Sela'ya geç.
Hadi oğlum.
Ölünün selasını verdirmezlerdi daha.
Öldünün Sela'sını verirsem öldürürüm ben.
Ana.
Aynı. Sadece isim okuyacağım.
Hadi. Yavaş tahtayı iyi tut.
Ne biliyorum. İsmi karıştırırsam olur.
Daha vermezler diyorum o yüzden zaten sen.
Tamam bilmedim.
Sen cuma selalarını okuyabilirsin.
Bunlar ne oluyor?
Zaten tamam biz böyle koy yerinde erişte keseriz. Böyle hazırlarız. Kış yiyeceğiz. Böyle sererik kızımla. Kızımı öğrettim. Her işi bilir kalan. Yani ili dışıydı bu iline. Bundan yapıyor. İsmail de böyle tatil burana gitmedi.
Onda bunu çektirdim, kıvrattırdım da Gülizar da gitmedi. Gülizar da gelmedi, evde iş görüyor. Şimdi o da gel çocuğuna. Özü yok diyorduk, iyiymiş ekmek. Ekmeğimiz de böyle iyi olur inşallah. Ekmek yapacağım bundan sonra da. Kesim de bulgur kaynatacaktım. Pahalı geldi, alamadım. Paramız yeterli gelmedi. Bakın bir de yine de aylığı alınca alırım belki de. Bulguru da sevmiyorum satın alma bulgurun pilavın hiç tadı olmuyor. Erişteyi kesiyor, çorbası tatlı oluyor. Mantı yapıyor. Azıcık da mantı keselim Hülya. Kesebiliyor musun?
Seviyorsun. He?
Mantı kesebiliyor musun?
Keserim.
Her zaman çağırsak keser de misafir var.
Hadi. Ha.
Kızım.
Arkadaşlar şöyle isterseniz yakın çekim yaptım size bir tane.
He.
İsmail eline almış gene telefonu.
He bak.
Bakın bu şekilde bezelerimiz.
Böyle.
Şöyle.
Allah Allah. Nane bitmedi ama çıkıyor mu?
Bitmez ona aynı kalmıştır aralarında.
Allah Allah.
Makineye bu şekilde girdiği için arkadaşlar hani kolaylık oluyor böyle. Geçen sene de böyle yaptım. Bayağı komşularımız olsun, köylülerimizden olsun. Benim gibi böyle yapan yokmuş. Hatta söylediler biz de öyle yapıyoruz artık senden gördük de. Nasıl oluyorum şöyle. Kolaylık oluyor diye. Ha, yine göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde. Hem şişi de güzel oluyor. Kalınlığı da böyle daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde.
Anneanne ben çevireceğim ha.
Ha.
Dur bir tane ben çevireyim sen göster.
Bekle beni.
Gel oğlum.
Şöyle yakından göster annem. Dur bekle. Şunu ben çevireyim. İsmail çekerken arkadaşlar bu şekilde göstereyim sizlere ben de.
İyi, iyi örtüle orayı bir şunu. Kes İsmail, kes, bas İsmail.
Bu şekilde şöyle.
Ayağın basma temize oğlum.
Şöyle bakın. Göster anneciğim.
Ayağın patlar patlar. Gel.
Şöyle. Ay hiç anladı. Anne gel buraya bakın.
Şu.
Şu şekilde unumuzu üzerine atıyor ki hani makineye yapışmasın.
Hadi çevir bakalım. Hadi. Şurayı ben bıçağının kenarını bir alsaydım.
Bakın hiç makineye şey olmuyor arkadaşlar.
İsmail.
Fazlalık olmuyor bu şekilde. Hem uzun oluyor. Güzel oluyor uzun olduğu için de.
Hı, iyi.
Ama anne o erişteleri siz geri kırmıyor musunuz?
Bakın.
Böyle ince oldu yani.
He güzel.
Kalın niye kalın olmadı?
Pek karını olmuyor. Açıyorum yenge.
He. Yaptın mı?
Şunu bastıralım.
Sen niye tutturamıyorsun ya?
Hı.
Hep biz de alıyorsun değil mi?
Hı. Tamam.
Bu şekilde.
Beğenirlerse bağlı değil mi? Yapıyor yok gelen de olur.
Sen gözüküyorsun da annene full gözükmüyor.
Ben.
Aç elini gösterebiliyorsun anneanne.
Evet.
Elim görünüyor.
Un atır anne. Bakın şu biraz kalın olmuş.
Aman ya pek kanı elini etmişsin. Bunu da sığmaz ki makineye. Dar açacaksın dar.
Kalın oldu. Bunu dar yapmamışsınız işte. Ben hepsini dar yaptım bezlerini.
Kime kapım açıyor.
Olsun, bu da gider. Bunu da bu şekilde açtık arkadaşlar. Bu şekilde yapıyor eriştemizi. Hani onlar asker bir de onu çeksin İsmail senin.
Açacağım dur.
Ben yine burada hemen iki kişiyle de olur da üç kişiden daha kolay oluyor arkadaşlar. Hani hamur açan kişi sabit yerinde oturacak.
Yok.
Hadi gidelim.
Yok ne?
<laughs>
Allah. Aç aç aç. Aç aç erişte kesiyor aç. Aman canına diyesin aman gitti. Gitme dedim zaten kesim gel sana. Yok. Bak duymadı. Nerede keseceğim? Hadi bak. Yarın taş duvar olur muydu? Ben sana keserdim kızım. Yarın kesemezdim. Yeğenin keserdi, yoğururdu. Hünerli yeğenim. Hüner öğrettik adama, hüner. Hadi bakalım. Gel.
Daha iki açtım işte.
Hadi bakalım.
Bekle İsmail çeksin. İki daha açayım da.
Nasıl çekeceğiz?
Dörder mi seriyor?
Dörder, üçer, ne ki?
Tamam.
Ben kıvıracağım değil mi şimdi?
He sen kendin kıvır. Şunu da açayım ben. İnşallah iyi çekiyor. Hep alıyorsun yani hepimiz inşallah. Uzun beşe mi getirdin?
Hı hı.
Beşe getirseydin.
Ama o zaman çok büyük oluyor.
Olsun büyük.
Yo ben orada çektim nasıl oluyordu?
Büyütüyor, büyütüyor ama.
Hı, bakalım 5'e çektim hadi. Hepiniz gözüküyorsun.
Burada da
He öyle olacak işte.
mantı keserim ben.
Bir de tek ben görünüyorum iyice tam o zaman ekrana geliyor. Televizyondan izleyenlerde de iyice kocaman görünür o zaman.
Hı. Ay. Allah büyüsün ya Rabbim. Hayırlısını ya Rabbim.
Amin.
Amin, amin. <laughs> Dediğin buna girdiler aman ağzına.
Hani o kalın olur biliyor musun?
Olmaz annem, bir şey olmaz. O makine inceltiyor.
Un yapışmadı değil mi?
Yok yok. Daha bez yumuşak yumuşak diye ben öldüreceğim. Bak.
Abi öldüreceğim. Hamur iyi olacak eriştenin. Sert olacak hamur. Anam rahmetli bana sert diye otururdu.
İşte bu ne iyi.
Öğrensin diye. Ben de sana öğreteceğim işte. Ben ölünce sen diyeceğim böyle. Anam anam. Öğrettin diye.
İster tabii, demezsin.
Allah Allah. Kendi kendine konuşuyor, kendi kendine hatalayıyor bu avrat.
<laughs> Ne geliyor kapı. Allah. Niye böyle oldum ya?
Psikolojik bozulmuş.
Biraz daha.
Kendi kendine kurup kurup ağlıyorsa.
Anne o çok kalın ha, oraya sığmaz.
Yok yok, iyi iyi.
Kalın değil annem, geniş değil bak.
Heh. Az toplanıyor bari diyor.
Bak.
Gözü yok hamurun. Ne yapıyor yok da.
Bu şekilde. Geniş değil oğlum. Tam olur bak.
Bununla hadi.
Gördün mü?
İyi iyi hadi. Gel bakalım.
Bir daha yapayım dur.
Çek bakalım. Ya.
Ayarlayabilir mi gir oraya? Tamam.
Ya
Ben de.
böyle işte yalan dünya böyle kurulur. Ya bıçağım bulamadım.
Gözü de bıçaktı bir yandan konuşuyor.
Kırmızı bıçağım nasıl?
Bıçağını kaybetmiş.
Kaybettim, yine kafayı da bozduk herhalde.
Arkadaşlar. Nereye koyduysa
Yok. İki tane bıçağın birini ben buldum makinenin içine.
onu da bulamadı. Yarın o da çıkar. O da bir yerden çıkar. Merak etme.
Sen niye koydum ben? Ben orayı hayalliyorum.
İyi, tamam onu nasıl bulamadıysan işte dur onu da çıkacak bir yerden.
Anne sadece bıçak pesa alın pazardan.
Çok can bıçağım var. Onlar iyiydi. Çıtlığa gidiyordum ondan.
O şey mi? Ucu şey, ucu kırmızıyla beyaz.
Kırmızı bıçak vardı ya, kırmızı. He.
O mu kaybolmuş?
O yok. Onu da baban almış, büyük baban. Nereye koydu bilmiyorum. O, ben oraya koyduydum, oradan diyor aldım diyor. Nereye koyduysam. Bitirdik.
Çıkar onları.
Şimdi sonunu seriyorum. Sayın seyircilerimiz iyi bakın. Siz de yapın böyle bak.
Çok güzel anne.
Oğlum böyle etme oğlum.
Nasıl yapıyorum bak.
Bozuluyor ya. İtme ya öyle ya.
Bırak. Yağlarını alıyor bırak.
Kocadım kalan da geçir.
Annenin onu yapsın.
Sen ağzımı doldurdun da pep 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 pep.
Çık.
Heh. Sonunu buraya serptim.
Dur dur yavaş dur. Yavaş yavaş.
Bak böylece bitirdik kızlar. Bak eriştemizi kestik. Şimdi börek yapacağım. Kızımın canı börek istemiş.
Girsin bana. Yok yok sen.
Heh.
Anne de
Arkadaşlar eriştemizi bitirdik. Onu da alacağım dur. Şu gözümde hamurları temizleyeyim ben bunu. Bu İsmail buralara nereden soktu acaba bu hamurları?
Temizleme. Öyle diyor ama dur diyorum, durma.
İnni şey ettiğinizden oradan bırakıyor kenarları.
Hadi kalır ya, o da hamur kalır.
Tabii.
Bak nereden hamur var vallahi.
Bir an. Daha tabanında dolu bak hele çıkaramadım.
Bakayım, bakayım.
İşte işte.
Sen Allah'ın oraya, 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 dur orayı ezez.
Şunda şunda bak.
Bir şey olmaz hamurdan bir şey yok.
Dur. Kurursa karı iyi olmaz.
Hıyarı çiğniyor hıyarı.
O içinde kalmış, o arada kalmış. Orada yok bak, oralarda yok.
Çiğde var şu çiğde ya.
He o boşluk arasında var.
He.
Onu çıkaracağım.
Arkadaşlar eriştemizi kestik bitti. Tabii ki şey oldu. Tam yetti de işte rüzgar çıktı. Rüzgar çıkmasaydı nasıl sallıyor? İnşallah bir şey olmaz. Fazla dökülmedi zaten de. Buraları toplamadan yok bir de böyle gidelim arkadaşlar. Acıktık hep. Zaten hep oturduk.
Değil mi bu?
Tandır yanacak. Bir azıcık da hamur yoğuracağım. Önce hamurumuzu yumuşak bir şekilde yoğurayım.
Anne.
Bana bir tane peçete ver hele.
Tabii ki ona ikinci video açacağım, istemem.
Recep istiyor.
Kaltak istiyor musun Recep?
İstemiyorum.
İstemiyormuş.
Bir tane peçete ver hele İsmail'e.
Ha?
Şöyle 5-6 kadar arkadaşlar, çok değil.
Peçete.
Zaten tandırımızın külü duruyor.
Peçete.
Tandırın külünü hiç almadan direkt üstüne yakacağız. Ondan sonra
Peçete ver bir tane.
Anne peçete vereyim.
şöyle 10 kadar da börek yapalım diyor. Peynirli börek. Bilmiyorum zepseri yapar mıyız? İsmail şefe. 10 kadar çok değil arkadaşlar. Şu leğenimizin içi kaldı ya. Bunu da şimdi yoğuracağım, börek yapacağız tandırda. Tahtalarımız burada hazır kurulurken böreğimizi de yapalım, yiyelim. Ondan sonra ama o böreği ikinci video açacağım. Şimdilik videomuzu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle anneni göster de öyle kapat. Eriştelerimizi son kez bir daha göster.
Bu baba. Bu baba.
Ne yapıyorsun acaba?
Hey.
Bak.
İsmail bir su getir.
Ne yaptın lan?
Hadi.
Ben de olmadı.
O tuzlu sudan bir getir hadi. Orada şundan varsa al. Tuzlu sudan doldur getir.
Ya ben de
Erişteyi bitirdik. Şimdi de börek yapacağım kızıma.
Gelme. Gelme.
Hadi hoşça kalın.
Olsun.
Allah'a emanet olun. Öpüyorum.
Gidelim mi?
Şeyimizden çıkmayın, gitmeyin.
Kanalımızdan çıkmayın.
Kanalımızdan çıkmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.